Evet, iyi bir kar yağdı. Dedik bugün bir atları da çıkaralım. Atlar biraz yuvarlansın karın üstünde. Atımızın hiç yuvarlanacağı yok ama Kadir. Evet. Heh, yuvarlan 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 yuvarlan. Oh. <laughs> Ya binmeye mi çalışıyor? Kadir, atların kuyruğunu biraz kırkın. Kuyruklar uzanmış çok. Kuyruklar çok uzamış. Biraz o kuyrukların püsküllerini kes. Hadi yuvarlan da seni bekliyoruz. İbo niye kısrağı çıkarmadı? Heh, İbo da kısrağı getirdi. Yanında tay da maşallah. Erkek de tayımız var. Ha, ha, yuvarlan. <laughs> Ha, takla da attı. <laughs> Sen de yuvarlan hadi. Hadi sen de yuvarlan.
Yeter mi bu kadar? İçeri alacaksınız mı yoksa? He? Alın içeri o zaman hadi. Yeter bu kadar. Daha iyi yuvarlandılar. Üstleri başları biraz temizlensin. Sen niye yuvarlanmadın Bıcır? He? Maşallah gerçekten çok süper bir kar yağdı. Yumuşacık böyle pamuk gibi. Atlarımızı bıraktık güzel. Karın üstünde yuvarlandılar. Üstlerindeki pislikleri attılar. Rahatladılar biraz. İçeri aldık onları. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Teşekkür ederim.